Topu. Şimdi pas iyi yere. Dzeko aldı döndü.
Hocam, hocam.
Dzeko hocam bu kartı bu dakikada vermen lazım. Neden vermen lazım? Formadan çekiyor. Neden vermen lazım? Umut vadeden atak.
Verdi mi?
Vermeyecek. Biliyorum vermeyeceğini. Bak Dzeko aldı döndü bak. Şurada formadan o üç saniye falan tutuyor. Şimdi bu oyuncu bu pası verse biz üçe iki yakalayacağız. Bu umut vadeden atak olarak değerlendirilmeli ve bu dakikada bu kart çıkmalı. Artık onuncu dakikaya geldik. Hadi bir, iki, üçüncü, dördüncü dakikaları pas geçtin. Ama onuncu dakikada şu kartlar niye çıkmaz ya? Djiku aldı topu. Sol kanattan Ferdi gitti. Onun önüne iyi top attı. Ferdi, Tadiç yanında. Ferdi bekledi. Birebir de sıyrıldı. Orta pozisyonunda. Sıyrıldı Onur'dan. Şimdi pası yerden içeriye.
Haydi.
Şimdi Tadiç. Kesti yerden Dzeko!
Gol! Dzeko!
Dzeko!
Edin Dzeko!
Tadiç!
Bravo Tadic!
Dzeko! bir sıfır.
Bravo Tadic, müthiş pas.
onuncu dakika.
Harikasınız.
Mükemmel gol.
Harikasınız.
Golü Ferdi'ye yazın. Bak söylüyorum, aradan Tadiç'i bir gördü ki.
Harikasın Ferdi.
Bakın inanılmaz bir boşluk vardı. Tadiç yerden Dzeko'yu aldı at dedi. Derbide bir sıfır öndeyiz.
Müthişsiniz, müthiş.
Ferdi, Tadiç, Dzeko.
Müthişsiniz.
Tertemiz ama başına dön.
Ferdi.
Bir, bir tık geriye dön.
Arkadan gelen
Djiku. Bak Dzeko'nun pası.
Tadic offside değil.
Burada offside var. Yok.
Yok canım yok.
Mükemmel bir koşu.
Tadic de pası verdiğinde çok geriden çıkıyor Dzeko.
Dzeko. Ya kalite.
Sadece dokunuyor kale alanı içerisinde.
Bakın net net. Çok kaliteli bir pas. Dzeko kale alanında bomboş.
Müthiş.
Ama rakiplerinden önce o koşuyor. Tadiç onun oraya koşacağını biliyor ve rakipten önce oraya o topu atıyor.
Tabii.
Gerçekten yani bu uyumdur, bu kalitedir, bu tecrübedir. Fenerbahçe derbide bir sıfır önde. Bu, bu gol önemli. Yani deplasmanda öne geçmek önemli. Çünkü Beşiktaş'ın baskılı, coşkulu, iştahlı bir e, tabii ki oyun başlangıcı vardı. Bunu kırmak, tribünleri biraz daha böyle e, sakinleştirmek adına bence bu gol çok değerliydi. Fenerbahçe'miz derbide ilk golü buluyor.
Evet, onuncu dakikada Edin Dzeko'nun kaydettiği golle.
Bir pozisyonda üç sarı kart gördük. Beşiktaş'ta iki sarı kart mı oldu? Rebic dışında gören var mı o itirazda?
Yok, Rebic gördü.
yirmi üçüncü dakika. E, ya tabii orada maalesef Djiku'nun biraz ağır kalması, yani pası vermekte geç kalması, araya e, Cenk'in girmesi, Samet'in orada ayağını, ya o riskli müdahaleyi yapması.
Haydi Livakovic.
Chamberlain
Oxlade-Chamberlain topun gerisinde.
çıkaracak gibi hissediyorum be.
yirmi dördüncü dakikaya da geldik. Oyun yaklaşık üç dakikadır durmuş durumda.
Bak köşeyi tutturursa çıkarır.
Livakovic
Köşeyi tutturursa çıkarır.
kalesindeki yerini aldı. Atilla Karaoğlan'dan işaretin gelmesini bekliyoruz. İşaret geldi. Oxlade-Chamberlain Livakovic kalesinde dikkatli. Köşeye gitti top. Livakovic köşeyi tahmin etti ama top maalesef ağlara gitti.
Evet yani zor yere gitti.
Çok zor. Yani evet.
Yani köşeyi tutturdu ama e, topa dokunamadı. Sert de bir vuruş. Chamberlain'den e, skorda denge var.
yirmi dördüncü dakikada Oxlade-Chamberlain'in penaltıdan kaydettiği golle
Şimdi tabii e, Samet'in, Samet'in, Fred'in, Dzeko'nun üç tane sarı kart gördük.
sakin olmamız lazım özellikle.
Bir pozisyonda gol yedik. Yani bize faturası ağır oldu bu pozisyonun. Çok zor çıkmaz. Yana ağlara gitmiş top.
Tabii tabii.
Etkili bir penaltı vuruşu. Ee, ya bir olabilir. Yani bir pas kısa kaldı. Pozisyon penaltıyla noktalandı. Şimdi e, oyunumuzu hiç bozmadan bence zaten iyi oynuyorduk.
Evet, oyunumuzu bozmadan devam etmemiz gerekiyor ki iyi oynuyorduk.
Ama Beşiktaş'ı tabii morallendirdi bu gol.
Evet. Djiku'dan pas şimdi. Dursun pozisyonu anlarım ya. Neredeyse topun yanındasın ya pozisyonda.
Vallahi yazık ya. Bravo yani.
Pozisyonda ya, topun yanındasın ya bak.
Abi o zaman siz hakem abi o zaman hep VAR yönetsin maçları.
Olacak iş değil ya. Vallahi olacak iş değil ya.
Hep VAR yönetsin ya. Yani hiç hakemin kararlarını biz burada e, konuşmayacağız o zaman yani. Sadece VAR'a bakacağız.
Tabii canım.
Böyle bir penaltı gördüğüm, yani son dönemlerde gördüğüm en temiz, en net penaltı. Yani sana göre, bana göre, bak buraya iki tane Beşiktaşlı'yı oturtalım. Bu pozisyona penaltı derler.
Tabii canım.
Çok net söylüyorum sana.
Haydi Kıvanç altmış iki.
Haydi penaltı altmış üçüncü dakika.
Bitti. altmış üç olduk.
Tadiç, dakika altmış üç. Öne geçme şansı bir kez daha Beşiktaş derbisinde. Fenerbahçe adına Tadiç topun başında, kalede Mert dikkatli. Tadiç geldi. Tadiç geldi. Tadiç geldi. Sakin geldi. Sakin geldi. Tadiç!
Tadic!
Öndeyiz yeniden. Çok sakiniz.
Bravo. Bravo Tadic.
Çok sakin. İnanılmaz soğukkanlı geldi. O kadar klas vurdu ki Mert'i bir yere, topu bir yere gönderdi. Şimdi iki bir öne geçtik. İkinci yarıda hangi dakikada gol gelecek diye bekliyorduk. Yani o kadar üstündük. O kadar pozisyonumuz var. Çok klas bir penaltı. Yani bu top, bu top çıkmaz. Mükemmel yere vuruyor. Tadiç'le öne geçiyoruz. Yani böyle e, penaltının hala VAR'la verilmesini kabullenemiyorum.
Olacak durum değil ya.
E, Atilla Karaoğlan'ın yani bence hakemlik kariyerindeki en e, unutamayacağı kararlardan biri olacak. Vermediği açıdan, vermediği kararlar açısından. Ama neticede Allah'tan şu VAR uygulamasıyla bu penaltı verildi. Tadiç'te öne geçiyoruz. Çıkamadı Crespo ama şimdi top bizde kaldı. Eksik yakaladık savunmayı. İsmail gidiyor. Sağ taraftan müthiş bir koşu var. Cengiz'in önüne atar mı? Atmadı İsmail. Sonuna bıraktı. Batshuayi'nin açısı daraldı. Cengiz yeniden geldi. İsmail yanında Batshuayi çekti. Batshuayi bıraktı. İsmail açıdar. Bir daha Batshuayi var.
Bir daha, bir daha bas şu ayı.
O pas güzel yere. Szymański!
Szymański!
Bitti maç! Bitti bu!
Müthiş gol!
Bitti bu! Szymański!
Szymański!
Kapattı kapıyı.
Müthişsin Szymański, harika gol! doksan artı altı Szymański.
Szymański. Bitti bu iş.
Bravo, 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 bravo.
Bu, bu nokta yakıştı maça. Bu nokta yakıştı maça.
İnanılmaz deplasman tribünümüz şu an.
Szymański.
Söyle ona
Harika bir
Coştu be. Biz de
Sebastian
şekilde
burada coşuyoruz.
nazımı açtırmasın, kalbini
Savaş.
geliyor.
kırdırmasın akşam akşam.
doksan artı altıda maçta durumu üç bire getirdik.
Çok önce.
Szymański.
Ya bizi burada strese soktular ya.
Evet.
Ya biz bu maçı da erken koparırdık Serhan.
Tabii canım, ilk yarıda koparırdık ya.
Neler dört beş olurdu ya. Neler kaçırdık ya.
İlk yarıda koparırdık maçı. Bu arada yani golden önce de Crespo'ya sarı kartlık yine faulü var Necip'in.
Yine mi Necip? Kart görmeden mi bitiriyor?
Tabii tabii yine Necip.
Evet.
<laughs> Yalnız Batshuayi'ye asist yazalım.
Kart görme ama Batshuayi Szymański'ye tabii.
Szymański'ye bak be. Bu topa da herkes böyle vuramaz. Pardon, e, asisti İsmail'e yazıyoruz.
İsmail'e yazıyoruz. İsmail'in pası.
Kusura bakma.
Szymański sadece ayağını çeviriyor. Yani orada hazır bekliyor.
Buna Mert hiçbir şey yapamaz abi. Hiçbir şey yapamaz.
İsmail'in pası.
Mükemmel.
Szymański.
Tam bir Szymański golü değil mi ama?
Tabii tabii.
Jeneriklik değil mi?
Tabii tabii. En sevdiği.
Defalarca izlesen doyar mısın?
Tabii. Müthiş. Tam direğin altına harika.
Doymaz, doymaz. Kimse doymaz.
Mert aslında ona da yetişmeye çalışmış ama artık burada çaresiz.